Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün platonik aşklarla alakalı bir açılım yapalım. Ama şöyle, hani mesela arada iletişim varsa, konuşuyorsanız birbirinizle hani rutin olmasa bile arada bir iletişim varsa, hani şey diyorsanız, konuşuyoruz, bir şey paylaşıyoruz, aramızda bir şey var ama sevgili değiliz diyorsanız, ona niyet edip bakalım. Çünkü daha net, daha detaylı, daha güzel bir konu ve net bir şekilde belirleyelim ki ona göre daha net mesajlar alalım. Destesi şeklinde olacak. Birinci destemiz bu. İkinci destemiz de onun siyah versiyonu. Uyumlandıysanız ilk desteğiyle başlayalım. Sizinle de biraz kopuk kopuk görüşüyorum. Bireysel açılımlar çok yoğun olduğu için açıkçası sonrasında da enerjim kalmıyor. Sadece de hani video çekmiş olmak için de çekmek istemiyorum açıkçası. O sebeple bireysel danışmanlık almak isterseniz zaten ana sayfada kanalın sayfasında açıklama kısmında numara mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk desteği seçenler diyorsanız ki konuşuyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Aramızda bir elektrik var, bir enerji var, bir durum var ama sevgili değiliz. Bakalım bu insanın enerjisi size karşı ne düşünüyor? Ya da niye adım atmıyor, niye bir şey başlamıyor? Deyip böyle detaylıca bir bakalım. Bu arada kartları zaten düzeltiyorum. Şimdi öyle çekeyim. Bir de şuradan çekelim, bir enerjide bakalım. Tamam. Şimdi bir düzelteyim kartları. Evet, ilk desteği seçenler. Bir de kusura bakmayın, biraz rahatsızım sesim. O yüzden birazcık boğuk gelecek olabilir. Arada bir sesim de çatallaşacak. Şimdiden kusura bakmayın deyip. Şimdi ilk destede şöyle bir durum var. Diyorsanız ki yani bakışıyoruz, aramızda bir elektriklenme var, aramızda bir durum var ama bir türlü sevgili olamıyoruz, isim koyamıyoruz. O yüzden ne olacak bu durum diyorsanız, şimdi bu insan bu durumla alakalı şunu söylüyor. Aslında ben senden çok hoşlanıyorum. Aranızda gerçekten çok karşılıklı, güzel bir şekilde ilerleyen bir hoşlantı, görüşme, konuşma olabilir. Bu insan sizinle çok keyif alıyor, onu söyleyeyim. Yani belki iletişim kurduğunuz zamanlar olabilir, karşılaştığınız zamanlar olabilir, bakıştığınız zamanlar olabilir ama gerçekten onun da çok hoşuna giden, Aslında şunun zaten farkında. İstesek, yani adımını atsam ya da adımını atsak gerçekten burada çok güzel bir duygu durumunu paylaşacağız. Çok ciddi bir ilişkiye evrilecek potansiyeli var bu arada aranızdaki durumun, onu da söyleyeyim. Ya da uzun vadeli bir ilişkiye evrilecek potansiyeli var. Bu insan şunu söylüyor, ben aslında senden çok hoşlanıyorum ve bu durum karşılıklı yaşanıyor aramızda. Bunun çok farkındayım, biliyorum. Ama burada ben yavaş gitmemin sebebi ya da hızlı adımlarda bulunmamamın sebebi geçmişte yaşadığım bazı kırgınlıklar, kırılmalar, kırılma noktaları ya da genel olarak problemler, sorunlar. Güvenle alakalı bazı problemler yaşamış olabilir geçmişte. Kesinlikle şeyden bahsetmiyorum. İşte size güvenmiyor, siz şu an bir ölçüp tartıyor anlamında demiyorum bunu. Yani bu insan diyor ki evet aramızda gerçekten çok güzel bir durum var, çok güzel bir bağ var, birbirimize çok uyumluyuz ve gerçekten mizahi seviyeniz ortak olabilir, kültürel yapınız, hayata karşı bakış açınız ortak olabilir ve gerçekten bu insan sizinle alakalı bu konuda diyor ki aramızda gerçekten güzel bir durum var. Aslında çok dengeli, çok iyi ilerliyor. Ama burada işte ben şu an hayatımın bir sorgu sürecindeyim. Gerçekçi olmak zorundayım, objektif değerlendiriyorum. Yani aslında çok hazırım seninle bir ilişki yaşamaya ya da bu aramızdaki durumu isimlendirmeye. Fakat şu an birazcık daha zamana ihtiyacım var. Çünkü şu an bir şeyi gözlemliyorum kendimle alakalı. Yani ben gerçekten şu an aramızdaki bu duygu durumuna rağmen sorumluluk alabilir miyim? Üstesinden gelebilir miyim? Çünkü ilk destede şunu söyleyebilirim. Karşınızdaki insan arkadaşlar derin bir insan. Yani böyle hani işte çıkarı için bir ilişki yaşayacak ya da işte aman takılırız falan gibi bir insan değil. Yani bu insan şunu söylüyor. Bir şey başlayacaksa başlasın, başlamayacaksa böyle devam etsin. Biraz net bir tutumu, net bir insan olabilir. Ki size şunu söyleyeyim, size de bunu hissettirmiş olabilir. Siz de farkında olabilirsiniz bunun. Şunu söyleyebilirim. Yani bu insan diyor ki şu an hayatımın bir değerlendirme aşamasındayım. Genel olarak bakıyorum, sorguluyorum. Yani aramızda gerçekten güzel bir duygu var, güzel bir durum var. Fakat şu an işleri hızlandırmak istemiyorum. Daha dengeli, daha yavaş gitmem gerekiyor. Çünkü şu an hızlı bir şeylerde başlarsam, ya dediğim gibi birazcık daha keşfetmek, görmek, öğrenmek istiyorum. Birazcık daha kendimi de tanımak, birazcık daha sizi de tanımak istiyor olabilir. Evet, aranızda güzel bir durum olabilir, güzel bir bağ olabilir, güzel bir konuşma yaşıyor olabilirsiniz, bakışma yaşıyor olabilirsiniz. Ama yine de diyor ki burada gücü daha kontrollü ele almalıyız. Daha yani başlangıçlarda yenilenme enerjinde, ya şunu söyleyeyim özetle. Bu insan diyor ki şimdi böyle ilk etaplarda, ilk başlarda ya da böyle daha isimlendirilmemiş şeylerde enerji çok yüksek yaşanır. Duygular çok yüksek yaşanır. Bu arada bu insanın aranızda yaş farkı olabilir ilk desteği seçenlerde. Değilse bile Bakış açısı olarak sizden daha olgun bir insan olabilir bu. Yani daha mantık çerçevesinden bakan, daha birazcık daha gerçekçi ve objektif bakan, yani duygularından ziyade mantığıyla hareket eden bir insanın yapısı var ilk desteği seçenlerde. Tabii kolektife bakıyorum ama yoğunluk olarak bu şekilde geldi. O yüzden bu insan diyor ki yani şu an enerjimiz çok yüksekken karar vermemiz çok mantıklı olmayabilir. Çok doğru olmayabilir. O yüzden biraz daha gözlemlemek, bakmak, düşünmek, biraz daha dengeli, yavaş, sakin adımlarda bulunmalıyız ve daha temkinli gitsek, daha ölçülü gitsek ikimiz için de aslında çok daha sağlıklı, çok daha hani bu aramızdaki duygu durumuna ya da aramızdaki duruma daha sağlıklı olacak bir yaklaşım olacaktır şeklinde gibi bir düşüncesi var. Şimdi şunu söyleyeyim ama aslında size adım atmayla alakalı, yani açılmakla alakalı bir isteği de var. Yani şunu söylüyor. Görüşelim, konuşalım. Ben sana her şeyi anlatayım. Bak böyle böyle oldu. Zamanında böyle böyle yaşandı. Kırgınlıklarım var. O yüzden aslında çok istiyorum ama bir yanım emin olamıyor gibi bir gerçekten açık iletişim kurmak istiyor bu insan. Ya da bir de şöyle söyleyebilirim. Şimdi sonuçta kolektife bakıyorum ama diyorsanız ki ya yok karşıdaki insanda böyle bir durum, hikaye yok ama bende var diyorsanız şöyle söyleyebilirim. Şimdi bu insan şunu da düşünüyor olabilir. Siz belki zamanında çok kırılmış olabilirsiniz. Güven problemleriniz olabilir. Gerçekten yaralı bir insan olabilirsiniz. O sebeple zaten ciddi gelmesinin, size aslında net davranmasının, dürüst davranmasının ve gerçekten aslında olduğu gibi bir şeyi ifade etmesinin sebebi bu da olabilir. Yani sizi daha fazla kırmak istememek ya da sizi daha fazla yıpratmak istememek. Bu arada aranızda hiçbir belirsizlik yok ilk desteği seçenlerde, onu söyleyeyim. Yani aslında ikiniz de hissediyorsunuz zaten aranızda bir durum olduğunu. Ya duygusal anlamda. Hani evet ben atıyorum ondan hoşlanıyorum, o da benden hoşlanıyor. Bunun eminliği var ilk desteği seçenlerde, onu söyleyeyim. Ya bundan eminseniz gerçekten doğru hissediyorsunuz. O yüzden burada gerçekten aslında sizinle bu şekilde açık iletişim kurmak isteyen bir insan var. İlişki yaşama potansiyeliniz çok yüksek ilk desteği seçenler. Aranızdaki durumun sevgililiğe evrilmesi ya da isimlendirmeye doğru gitmesi çok olası ve yüksek görünüyor. Bununla alakalı gerçekten birbirinize ne kadar dürüst olursanız, ne kadar açık olursanız çok daha iyi olacaktır şeklinde çok net bir mesaj var. Yani burada stratejik ilişki yok aranızda. Hani bir şey elde edene kadar ya da bir şey yapana kadar gibi bir durum kesinlikle iki taraf için de söz konusu değil. Onu çok net söyleyebilirim.
O sebeple burada yani siz de çok acele etmeden, karşı taraf da çok acele etmeden çok açık, dürüst, net bir iletişimle ve adımla gerçekten güzel bir ilişki yaşama potansiyeliniz yüksek. İlk deste için bunları söyleyebilirim. Gerçekten bu insan sizden çok etkilenmiş ve çok hoşlanıyor. Onu da söyleyebilirim. Yani net bir şekilde söyleyebilirim. Burada gerçekten dediğim gibi olgun bir insan var. Siz de olgun olabilirsiniz. Çünkü şimdi şöyle bir durum da var. Ya karşılıklı olarak da birbirinizi dengeliyorsunuz. Yani belki siz de biraz daha ya ben hani dilim çok yandı ya ben biliyorum. Belki siz de düşünüyor olabilirsiniz. Ya biliyorum ya bu yüksek duygunun sonu yok ya, genellikle güzel bitmiyor. Ben bir sakin gideyim, sakin ilerleyeyim, sakin adımlarda atayım gibi. Belki siz de tecrübelerinizi ya da daha önceki kırgınlıklarınızı ya da siz de dediğim gibi yani bu şekilde düşünüyor olabilirsiniz. Gerçekten burada ilk destede şeyi çok hissediyorum ya. Çok da hoş bir his ve enerji. Ya çok dürüstlük var, açıklık var. Yani böyle yalan, yanlış, saklanmak, saklamak ya da işte bir şeyi böyle daha farklı yansıtmakla alakalı bir durum kesinlikle söz konusu değil. Tabii kolektife bakıyorum ama genel olarak enerji bu şekildeydi. Yani dediğim gibi ya bu insan size adım atacak. Aranızda çok açık, dürüst, net bir iletişim olacak bu konuyla alakalı ve ilişki yaşama potansiyeliniz yüksek. İsimlendireceğiniz ve resmi net bir ilişki yaşayacağı, ya evet biz artık sevgiliyiz diyebileceğiniz bir durum yaşanacak olabilir şeklinde güzel bir mesaj var. Şimdi ilk desteği söyleyeceklerim bu kadar. Beğendiyseniz beğeni basmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlıklar için YouTube'un açıklama kısmında iletişim numarası mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. İkinci desteğe geçelim. Merhaba ikinci desteği seçenler. Bakıştığınız, azıcık da olsa konuştuğunuz ama aramızda bir şeyler var biliyorum dediğiniz insan sizinle alakalı ne düşünüyor, ne bakıyor, enerjiler nasıl? Bir bakalım. Kartları da düzelteceğim daha. Hani öyle çekiyorum ama. Bir de şuradan şuradan bir destekleyelim. İlk desteği söyleyeyim, ikinci desteği de söyleyeyim. Biraz rahatsızım. O yüzden sesim biraz boğuk geliyor olabilir, çatallaşıyor olabilir. Kusura bakmayın. Peki gel.
Şimdi kartları düzelteyim. Evet, ikinci desteği seçenler. Şimdi şunu söyleyebilirim. Sizin olasılığınız daha fazla. Yani bir insan şu an aramızda bir durum var. Hani bakışıyoruz ya da işte arada bir iletişim kuruyoruz. Belki yüz yüze, belki sosyal medyadan ya da işte aynı yolda karşılaşıyoruz. Aramızda bir şey var, gülüp geçiyoruz ama isimlendiremedik diyorsanız. Şimdi şunu söyleyeyim. Sizin olasılığınız çok fazla var. Yani sadece o insan değil, birden fazla insan olabilir çevrenizde. Şimdi şöyle, tabii kolektife bakıyorum ama şunu söylemek istiyorum ikinci deste için. Eğer ki yani diyorsanız ki evet şimdi bir o insan için dinliyorum ama evet bir yerde bir insan daha var diyorsanız şunu söyleyebilirim. Hani yani arada kaldım, karar veremiyorum. İşte atıyorum mesela sosyal medyada ara ara konuştuğum bir insan var ya da işte yüz yüze konuştuğum bir insan var. Ya da diyorsanız işte bir yandan da hani bir yere gidiyorum, sürekli karşılaşıyoruz dediğiniz gibi. Yani ben böyle örneklendiriyorum ama hani buna benzer bir mevzunuz varsa şunu söyleyebilirim. Şimdi burada gerçekten çok fazla bağımlılık ya da bağlılıkla alakalı geliştirdiğiniz bazı bakış açılarınız olabilir. İkinci desteği seçenler. O yüzden az önceki bahsettiğim mevzuyla alakalı birden fazla kararsızsanız ve aklınız karışıksa, emin olamıyorsanız şöyle bir mesaj var. Burada olaylara, yani duygularınıza daha mantıklı bakmanız da gerekiyor şeklinde bir uyarı var. Yani uyarı demeyeyim ama bir mesaj var diyeyim. Şimdi burada fazla duygusal, fazla verici, fazla fedakar, fazla vefalı. Tabii ki bunlar çok kıymetli duygular, çok kıymetli şeyler. Hani sizin yapınız böyleyse kesinlikle durup da kötü davranın, tersini davranın gibi bir şeyden kesinlikle bahsetmiyorum. Yanlış bir ifade olmasın. Yani demek istediğim şey şu. Kendinizi biliyorsanız, tanıyorsanız, bir insana bağlandığınızda çok fazla fedakar, gerçekten aranızda denge bozulacak kadar bir vericilik varsa bunu bir kere gözlemleyebilirsiniz. Ama diyorsanız ki ya aslında ben bunun farkındayım, ben zaten biliyorum, zaten ne yaşadıysam hani bunun için, bunun yüzünden yaşadım diyorsanız şöyle bir durum var. Burada daha çok gözlem enerjisine girmelisiniz. Yani hemen böyle en ufak bir duygu yükselmesinde ya da hemen güzel, tabii ki sevmek, sevilmek çok güzel duygular. İnsan da hani en temel ihtiyaçlardan biri zaten. Ama burada yine de o dengeyi kaybetmemek, hemen bağlanmamak, hemen bağımlılık geliştirmemek, hemen Yelkenleri suya indirmemekle alakalı bir takım detaylar var. O yüzden daha temkinli, daha yavaş ilerleyebilirsiniz. Daha hem kendinizi gözlemleyerek hem karşınızdaki insan ya da insanları gözlemleyerek aslında daha mantıksal kararlar vermeniz şeklinde bir mesaj var. Onun dışında diyorsanız ki tek bir insan var, işte ana başlığa uygun diyorsanız şimdi ona dönelim o zaman. Çünkü az önce bahsettiğim gibi bir olasılık da vardı. Sonuçta kolektife bakıyorum. Şimdi bu bakıştığınız insan ya da arada görüştüğünüz, konuştuğunuz, aynı ortamı paylaştığınız ama aranızda bir şey hani bir şey var ama isim olarak henüz bir şey yok. Ben çok eminim benden hoşlanıyor diyorsanız da şimdi bu insan sizinle alakalı şunu düşünüp şunu söylüyor. Aslında burada gerçekten ciddi bir adım, ciddi bir ilişki başlatmak isteyen bir insan var. Gerçekten burada bununla alakalı da hani ya ne yapabilirim, nasıl kendimi tanıtabilirim, nasıl adım atabilirim, nasıl başlayabilirim, ne şekilde bunu yapabilirim diye aslında düşündüğü bir durum var. Fakat burada bu insan şunu söylüyor. Tam emin olamadığı bir yer var. Bu onun korkularıyla alakalı olabilir. Ya da dediğim gibi yanlış anlaşılmaktan da çekiniyor olabilir. Yani şimdi adım atarsam hani sanki böyle hemen hani yüz verdik gibi bir durum olur mu? Yani hani iyi ki bir güldük, iyi ki bir baktık gibi bir durum olur mu? Çünkü bu insan sizin bazı noktalarda çok keskin, sert olduğunuzu düşünüyor olabilir. O sebeple çekindiği bazı durumlar olabilir. Ama diyorsanız ki yok yine böyle değil. Şimdi ikinci destede bu arada çok fazla olasılık var. Yani hikaye olasılığı, enerji olasılığı çok kolektife çok fazla uygun olan bir deste, onu söyleyebilirim. Ama diyorsanız ki hani yok benim mizacım falan da böyle değil. Şunu söyleyebilirim. Ya bu insan gerçekten çok stratejik bir insan olabilir. Yani bir şeyde karar verirken çok düşünüyor olabilir. Bir şeyde emin olana kadar çok fazla zaman geçiyor olabilir. Bir şeyde yol alana kadar, bir şeylerde netleşene kadar gerçekten çok süre geçiyor olabilir. Çünkü şunu da söyleyebilirim. Karşınızdaki insan arkadaşlar aslında ne kadar gerçekten güzel duygulara sahip olsa da size gerçekten güzel bir adımla gelmek, kendini tanıtmak istese, gerçekten burada hani güzel uzun vadeli bir ilişki yaşayacağız, aslında aramızdaki durum da çok güzel dese de ya da işte hoşuma çok gidiyor bu bakışmalar, bu mesajlaşmalar ya da işte arada da olsa hani bu kurduğumuz iletişim, görüşmeler fark etmez. Gerçekten benim de çok hoşuma geliyor. İnanılmaz şekilde adım atasım geliyor, bir şeyleri başlatasım geliyor ama emin olamıyorum. İkinci destede biraz belirsizlik var, onu söyleyeyim. Yani siz bakmayın burada kupa şövalyesi, kupa onlusu gelmiş. Bunlar çok güzel kartlar. Tabii ki o enerjiyi görmemezliğe vurmuyorum.
Ama diğer kombinlerle de baktığımda yani burada ne kadar aslında evet adım atmaya meyilli olsa da, güzel bir ilişki yaşamaya meyilli olan bir insan olsa da süreç zor. Yani sonuç olarak belki evet kupa onlusu çok güzel bir duygusal tamamlanma, güvenilir ilişkiler kurabilirsiniz, bir yuva kurabilirsiniz. Gerçekten nişan gibi daha ciddi bir adımlar atabilirsiniz. Aileler tanışabilir, birbirinizin ailesiyle tanışabilirsiniz. Bu konuyla alakalı çok güzel bir süreç yaşayabilirsiniz. Evet, böyle çok güzel bir potansiyel de var ama ben şeyden bahsediyorum. O süre zarfında o süreçten bahsediyorum. Yani burada karşı tarafın çok açıkçası sorumluluk alma gibi ya da bu konuyla alakalı ya genel olarak sanki topu biraz size atacak şeklinde bir durum var. O sebeple dedim zaten ilk başta da hani demiştim ya, burada gerçekten kendiniz yani çok fazla verici bir tarafınız varsa bunu birazcık dengelemek, sorumlulukları siz belli bir yere kadar almalısınız ikinci deste. Yani sürekli siz mesaj atıyorsanız, sürekli siz arıyorsanız, sürekli siz ne yapıyorsun diye soruyorsanız, sürekli her şeyi siz, siz, siz yapıyorsanız yani sonucu bu şekilde ilerletmeyin. Evet, burada güzel bir tamamlanma söz konusu olabilir ama bu süre zarfında da kendi merkezinizden çok çıkmamak, kendi merkezinizden çok şaşmamak, her şeyin bir dengesi olduğunu bilmek, enerjinizi doğru yere doğru şekilde aktarmakla alakalı sizin de dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var şeklinde söyleyebilirim. Onun dışında yani bu insan evet sizinle iletişim kurarken mutlu, aranızda bir durum olduğunu biliyor. Bu arada ikinci deste bir de şöyle bir uyarı da yapmak istiyorum. Şimdi bu insanla ya da dediğim gibi insanlarla fark etmez. Sonuçta platonik, arada resmi bir durum yok. Hani birinden hoşlanıyor, dinliyor olabilirsiniz ama aklınızda başka bir insan varsa diye söylüyorum. Hani sonuçta kolektife bakıyorum. Şimdi tutku da devrede olabilir. Onu söyleyebilirim. Yani burada aslında bununla alakalı da hani birazcık daha kendi merkezinizde kalabilirsiniz. Birazcık daha nasıl diyeyim? Ha tabii sonuçta özgür irade, ben kesinlikle burada şey nutuğu atmıyorum. Bu da yanlış anlaşılmasın. Hani aman işte dikkatli olun şöyle böyle ama taraflardan birinin tutkusu fazla olabilir ve bu konuyla alakalı da bu, hani adım atacağım ama mevzu sadece bu kısımda kalana kadar şeklinde bir adımı olabilir ya da böyle bir yaklaşımı olabilir. Hani diyorsanız ki ya yok ben bu konuda zamanda zaten dilim yandı, zaten yeterince bu konuda fazlaca şey yaşadım diyorsanız da bu konuyla alakalı biraz daha dikkatli, temkinli olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi karşıda stratejik bir insan var. Her şeyin farkında olan bir insan var. Her şeyi düşünerek hareket eden bir insan var. Ve gerçekten burada Şunu da söylemeliyim. Yani kim için dinliyorsanız bir de bu insan gerçekten her şeyi çok iyi gözlemleyebiliyor olabilir. Dili çok tatlı olabilir. Birazcık şeytan tüyüne sahip olabilir. O sebeple yani siz biraz dikkatli, temkinli, daha yavaş ilerleseniz daha sağlıklı olacak şeklinde net bir mesaj var. Fakat onun dışında gerçekten bu insan aslında adım atmak istiyor. Kendini tanıtmak istiyor. Hani ya daha detaylı tanışalım, daha detaylı vakit geçirelim diyor. Ama bunu çok sorumluluk almadan yapmak istiyor şeklinde bir durum var. O sebeple siz dikkatli olmalısınız, siz temkinli olmalısınız. Yani bu insan sizin sınırlarınızı bilmeli, kriterlerinizi bilmeli. Müneccim değil, bunu sizin belirtmeniz, sizin söylemeniz ya da sizin hissettirmeniz gerekiyor. Onu söylemek istiyorum. Ama evet ya burada şunu söyleyeyim. Daha dengeli yaklaştığınızda, daha mantıksal yaklaştığınızda bu insanın size çekilme olasılığı daha yüksek. Onu söyleyeyim. O yüzden bir de şunu da eklemek istiyorum. Zorla bir şeyi elde etmeyin lütfen. İkinci desteği seçenler. Kolektife bakıyorum dediğim gibi. Zaten biz bizeyiz burada. Hiç egoya gerek yok arkadaşlar. Benim ne demek isteyeceğimi zaten hikayesi uyanlar anlayacaktır. Ya burada diretmeyin. Bir şey illa benim diye onu da yapmayın. Burada gerçekten birazcık daha akışa, daha mantıksal çerçevede olayları daha bu şekilde değerlendirip yaklaşırsanız çok daha sağlıklı sonuçlar elde edeceksiniz şeklinde bir mesaj var. Bir de şunu söyleyeyim, sizin çok fazla çevrenizde potansiyel ve olasılıklarınız var. Yani belki sizin gözünüz bir insandadır ya da dediğim gibi birkaç insandadır ama sizden hoşlanan çokça insan var. Onu da söyleyeyim, yani onu da eklemek istiyorum. O sebeple burada biraz sizin de aklınız karışabilir. Belki bu insan tam size adım atacakken pat başka biri size adım atacak ve siz bir an ya bir dakika ya gibi olacak olabilirsiniz. Onu söyleyeyim çünkü olasılığınız bu aralar yüksek, enerjiniz bu aralar yüksek olabilir. O yüzden verdiğiniz enerji de burada ister istemez yansıyacak olabilir. Dediğim gibi burada karar verirken kesinlikle mantık, objektif, gerçekçi, kendinizi tanıyorsanız kendinizi tanıyan şekilde karar vermeniz önemli. Dengeli karar vermeniz önemli. Şimdi ikinci deste biraz karışık gitti. Çok farkındayım. Yani platonik açılım için dinleyeceksiniz ama enerji gerçekten bu şekilde geldi. Yani ikinci desteği seçenler açıkçası biraz hani bir insandan ziyade, yani platonikten ziyade birazcık aşka, sevgiye hasret kalmış olabilirsiniz. Belki bu duyguyla dinleyecek olabilirsiniz ya da seçmiş olabilirsiniz, bilemiyorum ama dediğim gibi yani burada potansiyeliniz, olasılığınız çok yüksek. Sizin kıymetinizi bilecek insanlara doğru yönelin. Önceki acılarınıza benzer, önceki insanlara benzer durumlara değil. Çünkü burada sürekli bir geçmişe gitmek ya da sürekli tanıdık bir enerjiye çekilmeyle alakalı da bir mesaj var. Sizin birazcık daha artık bana da sunulsun ya, bana da verilsin ya, ya ben İyisini hak ediyorum, şunu hak ediyorum diyeceğiniz daha potansiyeli yüksek, size daha çok uyumlu, bütünlü insanlara artık yönelmeniz, kendinize bunu hak ettiğinizi bilmeniz gerekiyor. Yani burada birazcık bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor, onu söyleyebilirim. İkinci deste için söyleyeceklerim bu kadar. Ama diyorsanız ki hani ya yok ben ikinci desteği seçtim ya hiçbir şey söylemedin diyorsanız, yani dediğim gibi ya burada stratejik bir insan var. Her şeyin sorumluluğunu siz almayın. Yani burada sizin kıymetinizi bilecek insanlara yönelin, adım atın ve bırakın o insanlar size gelsin. Dengeyi kesinlikle kaybetmeyin. Evet, duygusal sezgilerle bakın ama olayları mantık çerçevesinde de biraz değerlendirebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Beğendiyseniz beğeni basmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlıklar için kanalımın açıklama kısmında iletişim numarası mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.